Selam. Tekneye geldim gene. Botu denizde bırakmıştım. Berbat olmuş. İçine su dolmuş. Ondan sonra havalansın diye şu brandaları açtım. Bayağı bir temizlik yaptım. Botu, motorunu şuraya koydum. Şöyle şu durumdayız. Bu gece kalacağım burada. Artık yarın sabah kaçarım. Denize çıkacaktım ama bot çok zamanımı aldı. Teknede su almamış. Gayet temizdi. Görüşürüz. Tekneye bir aydır gelmiyordum aşağı yukarı. Şimdi botu yıkadım. Kurudu. Biraz sonra indireceğim onu. Ondan sonra teknenin her tarafını sildim. Şurada Domol cam temizleme köpüğü var. Şu. Bununla her tarafı siliyorum. Hiç leke kalmıyor. Motoru çalıştırdım işte. Göründüğü gibi içeriki odaları temizledim. Gerçi yattım biraz dağınık ama ısıtıcıyı çıkarttım. Akşam büyük ihtimalle ihtiyacımız olacak. Böyle şimdilik. Şimdi geçen sefer kirli suyu çektirirken şu parmağımla gösterdiğim kısım çıkmış. Hatta kırılmış orası. Fazla sıkmışlar herhalde kelepçeyi. Kırılmış. Onu hortumun içinden çıkarttım kırılan parçayı. Biraz daha itekledim aşağıya doğru. Kelepçeyle sıktım. Oldu şimdilik. Ama değiştirmek lazım tabii ileride. Bu arada bu kirli su tankı 250 litre dediğim gibi. 250 litre temiz su tankı. Bir 250 litre burada var temiz su tankı. Şu görünen de yanlar resim gibi. 250 beygir motor. Akülerim. İşte ıvır zıvırlarım. Şurada da şeyin dümenin hidroliği var. Bu da yakıt tankı. Şurada yazdan mazot almışım, hatta unutmuşum, şimdi gördüm. Şöyle çıkalım. Neyse, bunu yaptım en azından, aklımdan gitti. Boş durunca insan ille yapacak bir şey buluyor teknede.
Tekneyi toparladım. Botu da indirmedim. 15 gün sonra geleceğim nasılsa. Balığa falan çıkacağım. Yani şöyle toparladım, tertemiz yaptım. Gördüğünüz gibi parlıyor. Şimdi basıp İzmir'e gidiyorum. Görüşmek üzere.